Leyla. Sus. Adımı ağzına alma. Annemlere söyle ne olur. Ben sözümü tutuyorum. Ne olur söyle. Aptal. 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 Aptal.
Necla. Söyle, neredesin şimdi?
Bir arkadaşımın yanındayım.
Kiminlesin? Adresi ver, en azından nerede olduğunu bilelim.
Anneme babama söyle beni kötü zannetmesinler. Onları utandıracak bir şey yapmadım ben. Söyle ne olur.
Necla. Necla.
Kapattı mı?
Annemlere söyle, ben onları utandıracak bir şey yapmadım diyor. En azından bu olayda suçsuzmuş işte. Öyle bakma.
Ben biliyordum zaten. Bir yanlışlık olmuş bak.
Neden geldin?
Kusura bakma. Belki bir ihtiyacınız olur diye. Sabah seni aradım. Leyla yok deyince telaşlandım. Nehir yenge de ailevi bir mesele dedi. Kimse bir şey söylemedi. Kalktım geldim ben de.
Teşekkür ederim.
Fikret ne oldu?
Çok kötü şeyler oldu. Gel. İçeride konuşalım.
Hı hı.
Ben böyle kadere ne diyeyim? Olur mu bu kadar ya? Bugün kimse gazete okumayacak demedi mi ben? Ver şunu ver. Sen de ver. Ver şunu ver.
Ya dur okuyordum.
Okuma kardeşim. Bugün burada gazete okumayı yasaklıyorum.
Allah Allah sen de ya.
Hadi ikile ikile. Nedir bu ailenin çektiği kardeşim? Taş olsa dayanmaz vallahi.
Hayat, hayat işte. Ara sıra mutlu anların olduğu bir dram aslında.
Ah gün bitiyor bak yine dün yitiyor kalbime her mevsim. Bana sonbahar yaprak dökümü. Ah her mevsim bana sonbahar yaprak dökümü.
Emniyetin oradan aradım Şevket. Baktım çok sinirli. Necla'yla karşılaşacak durumda değil. Gel gidip arayalım diyemedim.
İyi yapmışsın. Hadi Sedef, biz kalkalım artık. Uğrarım yine. Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın beni.
Ararız. Sağ ol Nehir abla.
Rica ederim. Hadi canım. Bir sakinleştirici verin annenize. Biraz uyusun. Harap olmuş kadıncağız. Yazık. Ah. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin baba.
Hadi girin içeri hadi.
Babam geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ne oldu Ali Rıza?
Bir şey olduğu yok. Pansiyona gittim. Kadınla konuştum.
Orada mıydı ahlaksız?
Mühürlemişler orayı. Ama söktü girdi içeri. Ben haber verdim. İlgilenecekler. Prosedür neyse bakacaklar işte. Peki. Müsaadenizle ben bir yukarı çıkayım.
Necla aradı.
Ne zaman?
Oluyor işte.
Ferhunde abla anlatsın.
Ben suçsuzum dedi. Annem babam kötü şeyler düşünmesin. Ben onları utandıracak bir şey yapmadım dedi.
İnanmamıştım zaten.
Nerede olduğunu sordum ama...
Ben üstümü değişeyim, kusura bakmayın.
Rica ederim lütfen.
Değiş canım. Değiş. Elini yüzünü de yıka, bir kendine gel. Necla neler yaşadı kim bilir. Nasıl eziyet çekti. Neler yaşıyoruz ya Rabbi.
Ben odama çıksam kusura bakmazsınız değil mi?
Rica ederim.
Aslında ben de Ali Rıza'ya bakayım.
Ben buradayım diye oturma. Sen de bak istiyorsan.
İçeri geçelim biz.
Konuşacaksanız ben uzanacağım zaten. Kas gevşetici alıyorum ya, uyku yapıyor.
Rahatına bak.
Büyük talihsizlik.
Necla yalnız baş edemez bununla. Arayıp bulsam, bir süre yanımıza alsam diyorum. Atlatana kadar. Tabii senin için de uygunsa.
Kara.